Biz uludan işittik. Evvel er yaratıldı. Padişahın birliğini evvel kadim er bildi. Bunca yıl bunca zaman biz işittik bir güman. Çalap kendi sunundan ere tanrılık kıldı.
Tövbe tövbe.
Eydürler bir kuş idi. Hikmeti öküş idi. İki cihan arifi o kuştan ibret aldı. O kuşun her bir yönü yüz bin yirmi dört bin. Evvel o kuş uçarak rahmet gölüne daldı. Kuş gölden geri döndü, budak üzere kondu. Silkindi, her bir yönden bir damla su döküldü. O suyun her birisin bir can yarattı güzin. O canın her birisin burada peygamber oldu. Evvelki dünya doldu, altı kez dünya doldu. Yedincisi bu idi, bu Adem yaratıldı.
Allah Allah.
Adem topraktan idi. Azazil ottan idi. İşittik Azazil'i, Adem'e baktı güldü. Secde geldi Adem'e. Dedi inin kademe. Cümle firişte indi, Azazil dura kaldı. Dedi ben oddan olam. Yüz bin yıl taat kılam.
Şerefsiz.
Tapı buyuracağın taatın arza kıldı. O halkın varlığından, padişah birliğinden, şu bir söz sebebinden sürüldü, lanet oldu.
Ha.
Her kim kendini gördü, üstadı iblis oldu. Kişi ne bulduysa miskinlikle buldu. Eksikliğim hak bilir. Aşkı bana o verir. Kılgıl Yunus'a tımar, aşk beni benden aldı. Neredesin be?
Kusura bakmayın.
Deli lan galiba. Yürü lan gidelim.
Kim bunlar?
Ya şiir ezberliyordum, tutturdular illa bize de oku, bize de oku.
Hmm.
Sana karşı geliştiği yerim kendime. Şşt birader! Bir iki dakika dinleyin be. Sana karşı yüreğimde gelişen bir somun ekmek. Sana karşı gelişti, yedim kendime. Mecbur muyum atlara salmaya seni? Mecbur muyum atlara? Telefon sana. Şiiri niye hep ben okuyorum?
Mecbursun atlara salmaya beni.
Atlar yesin seni de bir gör.